Evet, şimdi de biraz şekillerden bahsedelim. Pekala. Bu şeklin adı ne? Ben cevabı biliyorum. Ben söyleyeyim. Söyle bakalım İtça. Bu bir Eda. Bu bir bisküvi. Ve bu da annemin yaptığı ekmek. <laughs> Neler oluyor? Sessiz olun bakalım. Ben bir soru sorduğumda sadece cevap veren konuşacak. Tekrar söyle. Da bisküvi, ekmek. Çok doğru. Bunlar onların şekilleri ama farklı adları da var. Hı? Öğrenelim mi otur yerine? Şu ekmek şekline bakın. Bunun adı yuvarlak. Tekrar edin. Yuvarlak. Bu bisküvi şekline bakın. Buna da dikdörtgen denir. Neden biliyor musunuz? Çünkü dört tane kenarı vardır. Bir, iki, üç, dört. Adı neymiş? Tekrar edin. Dikdörtgen. Şimdi de daha inceleyelim. Kaç köşesi var? Sayın bakalım. Bir. Devam. Bir. Bir i̇ki. Üç. üç. Evet, bunun üç köşesi var. Adı da üçgen. Gopal! Sınıfın huzurunu bozuyorsun. Tamam. Yarından itibaren İtça senin yerinde oturacak. Sen de İtça'nın yerinde. Derste yaramazlık yapmak yasak. senin neyin var? Neden ağlıyorsun? Çocuklar öğle yemeğimi aldılar. Gopal mı aldı? Bu sabah da seni sıradan kaldırdı ya, her zaman herkesle uğraşıyor. O çok kötü bir çocuk. Kötü çocukların cezalandırılması gerekir. Annem her zaman böyle der. Üzülme, benim yemeğimden yiyebilirsin. Yuvarlak, yuvarlak annemin ekmeği, yuvarlak, yuvarlak... Yeni geldin, ne kadar çok konuştum. Söylesene, sen karada mı yaşıyorsun, yoksa suda mı? <laughs> <laughs> Üçgen net daha dedi.

<laughs> Siz kötüsünüz. Hem de çok kötüsünüz ama ben size ne yapacağımı biliyorum. Siz öğretmene söyleyeceğim. Yemeklerimizi aldınız, dalga geçtiniz. Size bir güzel ceza versinler. Bakalım o zaman gülebilecek misiniz? Aman senin sözüne kim inanacak? Kimse inanmaz. Ha. <laughs> Hem onun sopası da var. Sizi bir güzel döver. Aman siz de alın yemeklerinizi. Sizinle mi uğraşacağım be? <laughs> Gel gidelim. Bundan sonra sen arkadaşımsın tamam mı? Tamam. Senin adın ne? Remiko. Da ya. Biliyorum. Sınıfta cevap verirken duymuştum. Senin çok değişik bir ismin var İtça. Hadi gel yemek yiyelim. Sen bu ekmeği çok mu seviyorsun? Evet çok severim. E, sen de yer misin? Tamam. Siz hangi evde kalıyorsunuz? Ben mi? Ben evde kalmıyorum. Malikanede kalıyorum. Siz malikanede mi yaşıyorsunuz? Evet, malikanede yaşıyorum. Gerçekten malikane mi? Evet, gerçekten. Yani saray gibi mi? Evet, çok büyük. Yüzme havuzumuz var. Büyük bir oyun alanımız var. Ayrıca bahçede salıncak da var. <laughs> Sonra büyük büyük ağaçlar var. नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी किस्मत अपनी तो जैसे कोई रू